Bodrum'da Sadece Kadın isimli tiyatro oyunu iki gösterim olarak sahnelendi. Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle Herodot Kültür ve Sanat Merkezi'nde kadına yönelik şiddeti ele alan Sadece Kadın isimli oyun sahnelendi. Merve Nur Türkan, Burçak Bilgili, Banu Gülsüm Güngör İnal ve Emirhan Erkol'un oynadığı oyunu Gözde Gülsün Dinçer'le Yavuz Kaan Gültekin yazıp yönetti. Oyun, izleyenlerin beğenisini kazandı. Oyunun yazarı Gözde Gülsün Dinçer, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şu bilgileri aktardı.
Bu oyun kadına şiddetle alakalı bir sosyal sorumluluk projesi. Biliyorsunuz ülkemizin de birçok yerinde kanayan yarası bu. Bu anlamda biz de birilerinin bir şekilde birilerine dokunmak adına böyle bir oyun yazdık. Oyunu zaten ben ve bir arkadaşım yazdı. Türkiye'nin her yerinde de pandemi kurallarına uygun olduğu sürece bir turne yapmak istiyoruz. Bu bölgeden başladık. Doğu bölgesi var, Güneydoğu var ve devam etmeyi planlıyoruz herhangi bir sıkıntı olmazsa. Şöyle, oyunumuz sahne üzerinde 3 kadın bir erkek oyuncumuz var. Farklı sosyal, ekonomik, kültürel altyapıları olan farklı kadınları ele aldık. Yani şiddet sadece doğuda kültürsüz ya da okumamış ya da çok küçük yaşta evlendirilmiş birinin başına gelmiyor. Aynı zamanda çok iyi eğitim almış, büyük şehirlerde yaşayan insanların da kanayan yarası olduğunu anlatmak adına 3 farklı kadının hikayesini ele aldık. Çocuk gelinimiz var bir tane oyunda. Çok küçük yaşta evlendirilmiş. Bir tane çok iki üniversite bitirmiş mevki sahibi bir kadın var. Hem yani insanların gözüne de şeyi çok sokmak istemedik açıkçası. O şiddeti, silahı, bıçağı, kanı, o tarz şeyler yok oyunda. Oyuncularımızdan bir tanesi zaten hayatı sonlanıyor. Aslında burada şeyi anlattık biz. Yani kadının tamam bir şekilde hayatı sona eriyor ya da şiddete maruz kalıyor ama aslında içten ne hissediyor? Kadının içteki duyguları ne? Biz hep şey duyduk ya, hani hep söylendi. Kadın annedir, kadın çiçektir, kadın güzeldir, kadın melektir. Hayır, kadın sadece kadındır. Hani o başlıkta böyle bir oyun.
Dinçer, pandemi tedbirleri çerçevesinde Türkiye turnesi yapmayı planladıklarını da sözlerine ekledi.